Avusturya eski milletvekili Şirvan Ekici canlı yayında telefon attığımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şirvan Ekici, bu e, kriz on altı Nisan sonrasında belki birazcık yumuşar, belli bir noktaya ulaşır diye beklerken önce Hollanda'dan Tuğrul Türkeş, şimdi de Avusturya'dan Ekonomi Bakanı Zeybekçi ile ilgili biz istemiyoruz buraya gelmelerini ve bu toplantılarına katılmalarını diye e, tepki alabileceklerini de bilerek e, bu yönde bir pozisyon aldılar. Neden böyle bir şey yapıyor mesela? Avusturya için söyleyelim, Hollanda'yı karıştırmayalım.
Şimdi olayı tabii genel e, bir boyutta bakmak gerekiyor. Tabloya tam bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Bir açıda bakıldığı zaman her zaman e, eksik kalıyor. Bunu bilmek lazım.
Evet.
Bu kriz bildiğin gibi uzun süredir devam eden bir kriz.
Hı hı.
Sadece e, on beş Temmuz'dan sonra değil, e, daha önce de vardı. İşte yok Ermeni soykırımı konusunda bildiri okundu, yok işte ne bileyim afiş asıldı, havaalanına dendi, büyük, ilk defa büyükelçi çekildi. Ağustos'tan bu yana Avusturya Türk Büyükelçisi yoktu. Daha geçen hafta göreve başladı.
Hı hı.
Yani e, aslında şunu yapmak gerekir. Nedenden ziyade artık bir e, altyapıyı, diplomasi e, köprüsünü, diyalog köprüsünü tekrardan güçlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa bu gibi krizler sürekli devam edecek ve sürekli bir şey olacak ve üç yüz bin e, Türk asılının başına patlayacak bu şey, ceviz.
Ama iki taraflı bir herhalde değil mi bu zeminin araştırılması gerekiyor. Şimdi düşünün, Türkiye'desiniz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E, sizin bakan gelmesin bizim ülkeye. Bu absürt bir şey yani. E, gurur kırıcı bir şey.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Hani o tav, e, tavsip edilir edilmez. Ama olay şu. Birincisi Avusturya bir seçim arifesindeyiz. Bir.
Hı hı.
İkincisi daha önceki bu U E T D'nin yaptığı yürüyüşler vesaire Avusturya toplumu tarafında gece yürüyüşleri biraz tepki uyandı. Biraz değil, epey epey tepki uyandırdı.
Referandum öncesi mi yaptılar bunları? Evet kampanyasını.
Evet, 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 evet.
Hı hı.
O vardı vesaire. Yani bu açık konuşma, bir parantez açacağım. Şimdi ben aslında Türkiye'deki birçok yetkili ve siyasi dostlarla da sık sık görüştüğüm ve uzun yıllardır sürekli görüştüğüm ve dile getirdiğim bir konu var.
Lütfen.
Çünkü biraz önce söylediğim gibi tek taraflı tablo bakıldığı zaman her zaman eksik kalır. Dedim ki buraya evet iki bin yılların başında bir kurum inşa edildi. Dendi ki işte bu kurum bizim orada sesimiz olsun, göçmenlerin işte bir şekilde sıkıntılarını bize aktarsın. Bu kurum maalesef görevini yerine getiremedi. Hangi kurumdan bahsettiğimi herkes biliyor.
Bir söyleyin ama tekrar ben de bir...
U E T D, U E T D, United Turkish Democrats.
Hı hı.
Ee, içindeki insanlar aslında iyi niyetle kurulmuş bir kurum idi. İçindeki menfi çıkarlardan dolayı sıkıntılar yaptı ve aslında diplomasi krizinin de bence şahsen bir boyutu da orası.
Hı hı. Bu U T D, U T D referandum öncesinde İsveç'te de e, bir yöneticisi ajanlıkla suçlanmıştı.
Yani Türkiye hı, hı,
Birilerini ihbar ediyor diye bir kayıt e, yayınlanmıştı. U T D Avrupa'da sanıyorum pek e, biraz mesafeli durulan bir kuruluş haline gelmiş şu aralar. Anladım.
öyle bir hale geldi. Çok iyi niyetle, güzel bir altyapıyla başlayan bir kurum ma- maalesef şahsi e, orada sıkıntılar diye düşünüyorum. E, bir, öyle bir hale geldi ki tam ters bir yönde e, e, yol almaya artık yüz tuttu. O sebeple ben hep söyledim, tekrar söylüyorum, bu yayında da söylüyorum.
Hı hı.
Dedim ki o zamanlar gittim Türkiye'de arkadaşlarla da siyasi dostlarla da görüştüm. Dedim ki bir tekrar daha düşünün. Ondan sonra yok kafalar değişti, başlar değişti ama olay hala devam etmekte. Yani burada tekrarlıyorum. E, aslında altyapı olarak da diyalog tekrarda e, olması lazım. İlla bu siyasi bazı diplomatik baskı değil. Bakın kaç senedir burada bir turizm müşaviri yok biliyor musunuz Avusturya'da? Kültür müşaviri yok.
Hı hı.
Yani turizmin böyle bir iflas ettiği bir dönemde Avusturya gibi bir ülkede, pardon Budapeşte'de, de efendim söyleyeyim Prag'da, Bratislava'da müşavir yok.
Evet.
Yani birçok boyutu var bu boyutun. O sebeple şimdi doğru yanlış e, e, elbette tartışabiliriz Sayın Zeybek konusunu.
Ben ama asıl şeyi çok merak... Doğru. Hı hı.
Daha önce de kendisi geldi, daha önce birçok siyasiler de geldi, sıkıntı yoktu. Ama bu boyutta Avusturya'nın korkusu şu, yine tekrar taşkınlık olabilir. E, burada e, emosyonlar tekrar e, şey yapabilir, kabarabilir, problem olur, işte Kürtler, Türkler birbirine girebilir, karşı görüşlükler birbirine girebilir. Biz istemiyoruz burada bir sıkıntı olması. Görüş bu.
Anladım. Bunun için yani e, özel bir özel bir muameleden çok kendi içlerindeki düzen konusunda kaygıdan kaynaklanan bir durumla karşı karşıyayız.
Hı hı. Yani düzen konusunda. Kesinlikle, kesinlikle onu, onu, onu söyleyebiliriz. Çünkü buradaki halkın bir kaygısı var.
Hı hı.
İşte yok sesler, gürültüler, birbirine girmeler, işte yürüyüşler vesaire birçok şey oldu. Bunu biliyoruz hepimiz.
Hı hı.
Şimdi tasvip ederiz Avusturya'nın şeyin görüşünü tasvip etmeyiz. Ama bu boyutu da katmamız gerekiyor hesaba.
Hı hı.
Ee, o zaman da haklı diyebilirsiniz. Çünkü sonuçta herkes ülkesinin içerisinde e, huzur olmasını ister.
Hı hı.
Ee, böyle olduğu zaman da o karar muhtemelen bu yönde ki öyle oldu. Bir de dediğiniz gibi e, Türkiye dedi ki biz öyle bir girişimde bulunmadık. Bir şey daha belirteyim. Ben bugün sabah Avusturya, e, daha doğrusu Avrupa Birliği Komiseri Johannes Hahn'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim.
Evet.
Geçen hafta Türkiye'de idi. Ee, onunla ilgili Sayın Hahn bana dedi ki aslında kendisi de birazcık dedi yüreklendirdi de ben de, de söyledim Sayın Zeybekçi dedi ki de ben Avrupa'ya gideceğim. E, ticari konusunda ve Gümrük Birliği galiba e, konusunda bir şey yapacağım, görüşler yapacağım gibisinde.
Evet.
O zaman Avusturya'da muhakkak gel, ben Ticaret Bakanı ile ya da görüşürüm, randevu içinde e, girişimde bulunurum dedim dedi. Ama bana dedi e, on beş Temmuz vesaire ilgili konu söylemedi dedi.
Hı.
E, yani demek ki bir diyalog eksikliği de olduğu kesin yani.
Ortaya çıkıyor. Peki.
Evet.
Şirvan Ekici, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için. En azından e, o bölgede ne yaşanıyor, ne psikolojileri, ne, ne düşünüyorlar, onları doğrudan bize aktardınız.
Hı hı.
Çok sağ olun. Şirvan Ekici, Avusturya eski milletvekili yayın.
Teşekkür ederim.